İsveç'in en büyük gölü Vänern. Pampalar, bugün Norveç'e doğru yardırıyorduk. Şimdi gün battı. Batmak üzere daha doğrusu. İsveç'in Norveç sınırından önceki son kasabası Töcksfors diye bir kamp alanı burası. Ama inanılmaz güzel ya, müthiş. Burada kamp kurmayı düşünüyoruz bu gece. Bakalım neler olacak. Muazzam, çok güzel ya. Müthiş. Hem karavan kampı hem çadır kampı. Bakalım.
Ja. Nej, men jag tänkte överallt det är ganska väldigt, vad heter det, med fullt upp med träd.
Evet sevgili Romalılar, İsveç Norveç sınırında Töcksfors kasabasından herkeslere hay. Evet, Norveç yolundaki son kasaba burası. Gece burada kamp yaptık. Görüyorsunuz. Muhteşem. Şimdi daha günün erken saati, zaten gün yeni ışıdı. Norveç'e yardıracağız. Oslo'ya. Bir saatlik yolumuz var sanırım. Sınırda zaten hemen. Ve çok güzel ya, muhteşem. İnanılmaz güzel. İskandinav cenneti.
Wow. Gerçekten muazzam. Evet Pampalar, şimdi İsveç Norveç sınırındayız. Sınır yok zaten. Aha şurası Norveç. Evet Pampalar, İsveç Norveç sınırı. Ops. Norveç'teyim. Ops. İsveç'teyim. Sınır şu.
Geyik çıkabilir diyor orada.